Herkese selam. Ben Deli Psikolog. Bugün birlikte Cilalı Granit bloğunu bulduğumuz anda video bitecek. Cilalı Granit bloğunun yapılışını açıkçası pek bilmiyorum. Bir tahminim var. Onu uygulamaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Başlayalım hemen. Şimdi yine bir ağaç bulmamız lazım. Burada var. Umarım iyisinizdir. Hep ağaç kazarken böyle şeyler söylüyorum ama <laughs> yani umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Herkesin mutlu ve iyi olmasını istiyorum, diliyorum. Bu arada akşam oldu. Evet, şu an ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Canavarlarla da uğraşmak durumundayım. Asıl videolar şimdi başlıyor diyebiliriz aslında. Şöyle ağacımı kestim. Yine bir kazma yapayım kendime şöyle. Şu an ben dahi ekranı görmekte zorluk çekiyorum. Umarım çok karanlık gözükmüyordur. Şöyle kazmamı yaptım. Şimdi evet, başka bir yere gelmek istedim. Oo, çok pardon. Andezit değil, <laughs> granit arıyoruz. Özür dilerim. Cilalı granit. Evet, <laughs> bir sonraki videoya spoiler oldu birazcık. Bir sonraki videoda <laughs> andezit bulmaya çalışacaktık. Şimdi granit nasıl bulacağız? Bakalım. Birazcık arayalım. Şu burada bir lav var, oraya gidelim. Evet. Zombi var orada, geliyor bize doğru, kaçalım. Pek zombilerle savaşmaya niyetli değilim. Evet. Şimdi buralarda bir ara, evet, yangın çıkmaya başladı bu arada. Yine andezit var. Oo, burası güzel bir yere benziyor. Böyle his, böyle sanki ev. Aa, bu arada abi ne oluyor? Yangın çıkıyor. Hop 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 hop. Orman yangını. <gasps> Zombi. Abi git.
Tahta kazmamı bununla dövüşmek için kullanacağım ben. Sen şöyle bir git bir yan bir ya. Ulan! Oğlum şeyim bitecek. Aha! Su. Keşke lavını oraya atabilsem bunları. Gelin lan buraya. Gel buraya bakayım. Gel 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 gel. Düşmek de. Gel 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 oğlum gel. Gel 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 gel. Hop. Allah Allah. Aa. Öldüm. Neyse. Tamam. Oradan kurtulduğumuz iyi oldu bence. Şimdi bence böyle arayıp aramak yerine biraz kazalım. Kazmak için de kürek lazım ama. Kazmak için. Yani birazcık toprak kazmak için. Şuralarda bir yerlerde ben şey yapmıştım. Bir tane çalışma masam. Hı, burada ama her yerde canavar var ve creeper'lar var. Evet, kaçtım. Tamam. Gelemedim. Bakayım burada var mı? Aa, buldum. Granit buldum. Tamam. Buradan ayrılmak istemiyorum. Umarım sizin için şey değildir ya. Karanlık değildir. <laughs> Ben göremiyorum. Ben bile göremiyorum. Hayır. Patladı. <clears throat> Ana. Yine öldük la. Tamam, yerini biliyorum. Ama nasıl yapsam? Game mode'a geçmiyorum burada kesinlikle. Tamam. Direkt kıracağım. Sadece kıracağım. Neresiydi burası? Umarım şurasıdır. Aa tamam, burası patlamış. Burası o zaman. Abi. Kazmam bitti zaten ya. Orada çok fazla canavar birikti. Alamam. Şurası değil mi? Aynen. Burayı kaybetmeyeyim de. Bak. Şurada birkaç creeper patlatsam güzel olacak aslında ama. Patla lan. Aha patladı. Şimdi bunlar toprak. Granitler şurada. Tamam. Allah. Tamam. Oha, siz yine savaşın. Savaşın savaşın abi savaşın. Bu ne? Granit değil mi? Bakayım. Aynen granit. Hayır. Hayır. Git. Git. Yuh, bu ne? İki tane aldım. Arkadaşlar bu birazcık zor bir video oluyor. Ve şeyim kırılmış. Kazmam. Zombilerle savaşa savaşa kırılmış.
Şurada çalışma masam var. Hemen oradan gidip yeni bir kazma yapacağım. Hemen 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 hemen. Hemen yeni bir kazma. Hop hemen. Çekilin, çekilin. Bir dakika, neresiydi? Burası mıydı? Burasıydı galiba. Aynen. Bakayım. Aynen. Burasıydı galiba ya. Şeyde kayıp. Aa tamam tamam, şurası şurası. Ay, çekil. 3. Hayır ya hayır. Nasıl? Sinirlendim ha. Umarım görüntü geliyordur arkadaşlar size. Bir de onun için de sinirlenmek istemiyorum. Kafam karışıyor zaten, hava karanlık olduğu için. Çekil ya çekil. Hayır aldım aldım. Aldım be. Tamam öldür lan. Tamam. Evet. Şu an sadece crafting table'a sağ salim gidip çalışma masasına sağ salim gidip yapmamız gereken bir cilalı <laughs> konuşamadım. Cilalı granitimiz var. Bu arada tahminim tutacak mı çok merak ediyorum. Umarım tutar. Ben şöyle düşünüyordum. Bu granitlerin dördünü koyuyorum. Aynen öyle. Cilalı granit oluyor. Evet arkadaşlar. Zombinin vuruşları ve Allah Creeper'ların patlayışlarıyla beraber videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.